Motoflu'dan herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bayağıdır görüşemiyorduk ya, vallahi ne yapalım. Başımıza gelmeyen şey kalmadı. Şöyle motosikletimizin üstüne geçelim, biraz konuşalım bakalım. Abi zamanında Decathlon'dan şunları almıştım şöyle. Kolunuza takıyorsunuz. Ya Ankara'daki kuryeleri görüyorum ben. %90'ı hepsinde amele yanığı oluşmuş, tamam mı? Bunları takıyorum abi ben, kafam rahat. Gerçi kaç paket atıyoruz da kolumuzda yanık oluşsun diye sorar benim arkadaşlarım şimdi. Neyse. Şuradan şöyle çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, neden video çekmiyorum? Vallahi Ankara'da yaşam var mı? Kaç gündür sel bilmem ne felaket. Her türlü şey. Aa, şuradan gidelim, okey. Yolda giderken motosiklet süren adamın kafasına yıldırım düşmesi mi dersin? Sel basması, elektrik direklerinin devrilmesi mi dersin? Vallahi her türlü şey oluyordu arkadaşlar Ankara'da. Daha yeni yeni güzelleşmeye başladı havalar. Bu arada bayramın 3. günündeyim. Ben sizin bir geçmiş bayramınızı kutlayayım. Çünkü bu videoyu paylaştığımda hafta sonu paylaşırım işte. O zaman bayram geçmiş olacak. Arkadaşlar 20 gündür evde yatıyorum, tamam mı? Hava iğrenç anasını satayım. 20 gündür işe gitmiyorduk yani. Sıkıntılar falan varmış. Çağırmıyorlardı. Biz de gitmiyorduk. Evde oturuyordum falan. Maaşım yatıyordu yani. Güzeldi ama her güzel şeyin bir sonu var maalesef. Tam bayramda dedim benim köye gitmiyorum normalde. Dedim bir köye gidelim. Sinop şekli yapalım. Sonra işten çağırdılar gelin çalışın diye. Başaramadık. Evde yani o kadar süre oturmak da sıkıcı geliyor bir süreden sonra. Böyle arkadaşlarımla çıkıp gezebilsem okey ama onu da yapamıyorum. Hepsi çalışıyor falan. Bir uzun yol şekli yapardık. Sarardı ama neyse. İlerideki zamanlara bakarız. Daha bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bu MT'yi aldığımdan beri kuryelik yaparken video çekmiyordum. Bir dedim kuryelik yaparken video çekeyim. Belki başımıza bir şeyler falan gelir. Geçen çalışırken ceza falan yedim. <laughs> Motosikletin muayenesini falan yaptırmamışlar o yüzden. Adam dedi gülüm dedi niye yaptırmıyorsun motosikletin muayenesini? Vallahi dedim abi kiralık motosiklet, ilgilenmiyorlar. Olur olur abi. Hiç sorun değil, problem değil benim için. Mesela altımızda motosiklet var diye yapıştırıp gitmiyoruz. Şehir içinde yani durabileceğin hızda sürmen lazım bu makinayı. Deyip basmak. <laughs> Abi çok fena gidiyor ya. Cidden ikinci viteste gaz açtığım saniye direkt 100 oluyor motosiklet. Diyorum ki bu videodan sonra bir de ehliyet alırken sınav parkuru vesaire öyle bir video çekeyim diyorum. Yaz geldi, herkes merak ediyor.
Bence mantıklı. Nasıl alıyorlar falan heyecanını yenmek isteyen genç kardeşlerimiz açsın izlesin. Zaten bir tane çekmiştim ama biraz eski bir videoydu. Hem onu yenilemiş oluruz hem MT7 ile parkur yapmış olurum. Bakalım hallederiz. Arkadaşlar size bir intro patlatalım. Siz o sıra kanala abone olun, bir şeyler yapın. Şuraya da Mideci Ahmet açıyormuş. Yani gördüğünüz gibi yine geldik, sıcak mıcak çalışıyoruz bir şeyler. Bu arada motosikletim de değişti arkadaşlar. Çalıştığım motosiklet bu oldu. Aldılar götürdüler, bunu getirdiler geri. İlgilenen varsa eğer, şu da tanıdık bir arkadaşın NC'si. Vallahi çok temiz bakıyorlar yani. Alacaksanız eğer öneriyorum. Adam her şeyini, bak zinciri bile nasıl yağlı, tertemiz bakıyor. Yani Apache sürücüden öyle alınıp hor kullanmış bir motosiklet değil. Alacaksanız eğer telefon numarası da şurada yazıyormuş. Düşünen varsa, kilometresi biraz yüksek eski model olduğu için, bir de tur motoru yani ne bekliyorsun diye sorabilirim. Arayıp konuşursunuz. Neyse paket atarken görüşürüz diyelim o zaman. Hadi bay bay.
Tell you I'm yours for life. And tell your friend she's next in line.
Evet arkadaşlar, ilk paketimizi almaya gidiyoruz. Bu arada AVM anlam veremediğim bir şekilde dolu oluyor ya Kurban Bayramı'nda. Niye böyle? Ankara'dan herkes gidiyordu başka şehirlere falan. Hele ilk günü görecektiniz, felaket yani. Saat 1'de açılıyormuş AVM. Ona rağmen saat 12'de 11'de falan gelmeye başlamışlar. Girişte sıra olmuş yani. Anlam veremedim ben pek ama vardır bir bildikleri. Ben diyorum işte ileride böyle AVM'ye falan gelmem. <laughs> Ama diyorlar ki gelirsin gelirsin öyle deme falan. Bilmiyorum ya, bakalım. Neyse şu paketi alalım bakalım nereye gidiyormuşuz. Evet arkadaşlar, yola çıktık. İlk paketimizi aldık. Bayağı yakın bir yer. Hemen şuradan şöyle geçelim bakalım. Vallahi elcik falan da takıyorum çünkü diğer türlü ellerin yanıyor bu sefer de. Ellerin simsiyah oluyor. Buff da takıyorum, ensen de yanıyor. Getirdi bunu çok acı bir şekilde deneyimlemiştim İşe ilk başladığımda. O yüzden ekipman takmıyoruz, güneşte yanmayalım diye değişik değişik şeyler yapıyoruz yani. Sağa dönecektik. Neyse şuradan da giriş var mıydı ya? Varmış, okey. Güzel. Aman aman şuradan geçeriz. Ay motosiklette katlanır plakalık vardı. 200 liralık bir şey. Diğer MT25'teki katlanır plakalık olmuyor biliyorsunuz. Arkadaşlarımın yanına gittim. Motosikleti çektim, tamam mı? Sonra kahve içtik falan, takıldık. Geri döneceğim işte. Abi bir baktım plakalık yamulmuş böyle. Az kalsın düşürüyorduk plakalığımızı. Böyle dokundum, kırıldı hemen. Yeniden sipariş verdim, o geldi, onu taktım. Daha güzel gibi, bakalım. Aman aman.
5. kat mı? Uf. Vallahi yoruldum ya. 3 gündür çalışıyorum. Uyku düzenim çok kötü, o yüzden beni çok yoruyor. Sabah 7'de yatıyordum. Akşamüstü falan kalkıyordum. Şimdi sabah kalkıyorum var ya, gözlerim ağrıyor. Bir de kilo aldım sürekli yatmaktan evde. Yükseklik korkum var. Aşağı bakarken korkmuyorum ama kafamı şöyle yukarı çevirmek beni daha çok ürkütüyor. Niye böyle? Okey abi, ilk paketimizi verdik. İş çok sakin ya. Hiç yorulmuyorum ama şu uyku düzenini acil halletmemiz lazım. İyi günler. Abi şöyle insanlardan çok hoşlanıyorum ya. Gerçekten. Ben böyle eskiden modu düşük, karamsar bir insandım. Şu an böyle negatif enerjili insanlarla konuşmak, muhabbet etmek hiç beni sarmıyor. Merhaba kardeşim. Trafikte başıma bir şey gelirse diye. Bak YouTube hesabımda var bu. Evet. Hadi iyi bayramlar. Ben de geçeyim şöyle. Evet arkadaşlar. Kolunu uzatır mısın? <laughs> Böyle amele yanığı olmamak için böyle şeylerden kullanın. Abi video çekiyorum. Bir aydır video atmıyorduk.
Abi iyi, güzel.
Arkadaştan motorunu istedim. Ver bir dedim, motorunu sürüyorum. 1 litreyle ne kadar gidecek bakalım, vermedi motoru bana.
Yalan söylüyor.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
<laughs> Şaka şaka, kendisi
Para kazanırız dedim.
Doğru. Kendisi dedi. Al dedi motosikleti sür. Ne kadar gidiyor bak falan dedi de. Ben o aralar hiç video çekisim olmadığı için ben şey yapmadım ya. Evet arkadaşlar. Mesai bitti. Arkadaşımı otobüs durağına bıraktım. Şimdi kendim de biraz basarak arkadaşın evine gideceğim. Takılmaca şeylerle. Abi şu çim sulama, yolun ıslaklığı falan iyice canımızı sıkmaya başlıyor ya. Herkes kaza yapıyor, anasını satayım. Deniz Servan falan da kaza yapmış. Hatta İstanbul'da bir polis şehit olmuş. Geçen gidiyorum abi, şu büyük sulama araçları var ya, tazikli su basıyor Toma gibi. Gidiyorum işte, bir parkın yanından geçiyorum. Adamlar parkta onu sulayacağız diye anasını satayım. Komple kaskımın vizörüne vesaire her yerine su tuttular. Gel de kanser olma. Böyle bir şey mi var abi? Arasan nereye şikayet edeceksin bilmiyoruz. Oho.
Ya tam hızlanacağım. Olmuyor böyle. Of, asla. Vallahi göremiyorum da ışığım ışığı. Telefon cebimizde mi? İyi bari o cebimizde, sıkıntı yok. Ne olur yeşile denk gelmek istiyorum artık ya. Okey. Sonunda bir kere geldik. Allah razı olsun. Abi şuna bak ya, yol bomboş, çok iyi. Keşke her zaman böyle olsa buralar. Şimdi tekrar ışığa vesaire bir şeylere denk geldik. Geç abi. Nereye basıyorsun abi? Geçsem mi geçmesem mi? Geç abi, sanki ne olacak ya? Trafik polisi değil ya sonuç olarak. <laughs> İleride çevriliyorum değil mi? Bir şey yapmıyoruz ki yani. Dümdüz şeridimde gidiyorum. Ne olacak sanki?
Vallahi önde <laughs> bu trafik polisleri ne yapıyor burada be kardeşim? Neyse bizim önde plaka yok. Şuradan hemen bir sağ yapalım. Abi Türkiye maçı başlamış. Koş koş. Zaten sıcak hava. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Eldiven meldiven takıyorum. Takın takın arkadaşlar. Yani ben kendime güveniyorum. Okey tamam güzel sürüyorum falan ama kendi açımdan. Abi biri gelir bir şey olur falan. Ekipman takmak iyi ya her zaman. Şimdi nereden geçiyorduk? Nereden geçiyorduk? Ay. Ney? Ne yapayım? Tamam zaten böyle koyacağım da. Of. Bu nedir be kardeşim? Hava sıcak mı? Yo soğuk. Şuraya hemen bir disk kilidi sallayalım. Abi neye çarptım ben? Sinek mi ne lan bu? Her tarafa.
Gol çıkartmış var ya onunu.
Ne?
Mert bir gol kurtardı, çok iyi.
Abi ben neye çarpmışım? Her taraf kan man olmuş. Her taraf kan man olmuş.
Kan mı olmuş?
Kan kan. Şuralar falan. Sağ neyse ya. Hayvana falan çarpmadım abi, sinek. Oradan mı çıkıyorduk? Ha, evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir kanala abone olup like falan atın. Vallahi video çekisim gelmiyor. Öyle bir patlatalım dedik. Uf abi çok yakışıklıyım ya. Mükemmeliz. Hadi bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.